Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Windows ondan Windows sekize tek tıkla nasıl geri döneriz bunu göstereceğim. Ama arkadaşlar şunu öncelikle söyleyeyim. Bu işlem sadece Windows sekizden bilgisayarını Windows ona yükselten, yükseltenler içindir veya Windows yediden Windows ona yükseltenler içindir arkadaşlar. Yapacağımız işlem çok basit. En önemli noktayı söyleyeyim. Windows ondan Windows sekize geri dönebilmemiz için on günü geçmiş olmaması lazımdır. Nasıl yani? Ben Windows sekiz birden Windows ona geçtim ama on günü geçti. on günü geçtiyse bu işlemi gerçekleştiremem arkadaşlar. Bu işlemi yapabilmem için Windows sekizden Windows ona geçeli henüz iki gün, üç gün, dört gün ve en fazla dokuz gün olması lazım arkadaşlar. Eğer on günü geçerse bu işlemi yapamayız. on günü geçmişse sizin ben nasıl dönerim diyorsanız kanalımda C D ve U S B olmadan Windows sekize nasıl yükleyeceğinizi gösterdim arkadaşlar. Videoma bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar göstereceğim işlemde tek tıkla Windows sekize geri döneceğiz ve ben de sizin için, e, Windows sekize geri döneceğim arkadaşlar. Ben de Windows sekizden Windows ona yükselttim bilgisayarımı. Bazı arkadaşlar diyebiliyor, e, kendin niye yapmadın, gösterseydin keşke diye. Ben de o arkadaşları kırmamak için, daha açık ve net bir video olması için sizlerle birlikte Windows sekize geri döneceğim. Şu an Win-, bilgisayarım Windows on. Öncelikle ne yapıyoruz? Hiçbir program yüklememize gerek yok. Başlat butonuna geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sol altta bir kere tıkladığım zaman hemen ayarlar bölümü burada. Ayarlar bölümüne bir kez tıklıyorum. Beni direkt ayarlar ekranı karşılıyor arkadaşlar. Ayarlarda, e, bir sürü seçenek var. Biz buradan en aşağıda en sondaki güncelleştirmeler ve güvenlik diyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada da gözüküyor zaten. Güncelleştirmeler ve güvenliğe tıklıyorum. Ve Windows Update karşılıyor. Burada sol ortada, sol ortadaki seçeneklerde kurtarma. Gördüğünüz gibi burada kurtarma seçeneği var. Buna bir kere tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bu bilgisayarı sıfırla, bu, e, Windows onun verdiği bir özellik, bilgisayarınız çalışmıyorsa sıfırlayabilirsiniz diyor. Buna basarsam bilgisayarımı sıfırlar ve gördüğünüz gibi bizim aradığımız nokta Windows sekiz bire geri dön. Bu seçenek sadece Windows ona yükselttikten sonraki on gün için kullanılabilir. İşte dediğim az önce kritik nokta arkadaşlar. Biz buna tıklayacağız ve Windows sekize geri dönmüş olacağız. Şimdi ne yapalım? Başlarken diyor. Başlarken bir kez tıklayalım arkadaşlar.
Tıkladığımız zaman hazırlanıyor. Bu işlem uzun sürmeyecek diyor. Burada bizi birazcık bekletebilir belki. Burada neden geri dönmek istediğimizi soruyor. Burada belirli bir seçenekler var. Ben daha hızlı gideceğim. Güncelleştirmeler denetlensin ve geri dönmeden önce en son güncelleştirmeleri yüklemeyi deneyin. Bu Windows on'da yaşadığınız sorunları çözebilir. Ben hayır diyorum. Bunu derseniz güncelleştirmeleri denetler. Ben hayır teşekkürler diyorum. Bilmeniz gerekenler diyor. Burada arkadaşlar dosyalarınızı yedeklerseniz daha sağlıklı olur. Ben yedeklemedim ama e, yüklemeniz gerekecek diyor. Programların gideceğini düşünmüyordum. Eğer giderse de sağlık olsun arkadaşlar. Onca program var. Tekrar yükleriz. Ee, siz de eğer ki içinizde şüphe varsa bu videoyu izledikten sonra görmüş olacaksınız. İçerikler zaten silinmeyecek ama yedekleyin diyor. Zaten siz yedekleyebilirsiniz dosyalarınızı. Bundan sonra da sonraki diyorum arkadaşlar. Hesabınız kilitlenmesin. Windows sekiz birde oturum açarken bir parola kullandıysanız bu parolayı bildiğinizden emin olun. Zaten biliyoruz arkadaşlar. Biz bildiğimiz için direkt sonraki diyoruz. Windows onda denediğiniz için teşekkür ederiz diyor. Burada bize son kez bir teşekkür ediyor ve geri dön seçeneği var gördüğünüz gibi. Tekrar geri dönebiliriz Windows ona. Ben arkadaşlar Windows ona tekrar geri dönmeyi düşünüyorum. Bu seçeneği dediğim gibi size göstermek için e, kullanıyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Windows sekiz bire geri dön diyor ve buna bir kere bastığım an bilgisayarımı yeniden başlatıyor. Sizde de aynı bu ekran gelecektir arkadaşlar. Eğer sizde de kasma sorunu varsa Windows sekize geçebilirsiniz. Yani Windows on gerçekten güzel bir işletim sistemi. Eğer bilgisayarınız performansı iyi ise geçmenizi, bir alt Windows sekize falan geçmenizi önermem arkadaşlar. Çünkü çok stabil çalışan bir işletim sistemi Windows on. Yani hızlıysa hiçbir sıkıntı çıkmaz sizin için. Burada arkadaşlar videoyu durdurayım. Tekrar e, yüklendiğinde önemli noktalarda devam edelim. Önceki Windows sürümünüz geri yükleniyor diyor arkadaşlar. Burada Windows Old klasörü vardır. E, bilgi, bu bilgisayar klasörüne girdiğinizde bilgisayarına C klasörün C diskinde Windows Old dosyası vardır arkadaşlar. Bazı kişiler bunu merak edebilir. O Windows Old dosyası işte böyle geri dönmemiz için eski Windows işletim sistemimizin bulunduğu klasördür arkadaşlar. Burada önceki Windows sürümünüz geri yükleniyor diyor. Burada bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Şu an bilgisayar yeniden başlıyor ve tekrar kendini yeniden başlattı. Evet, siyah ekranımız geldi. Bakalım şimdi ne diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Windows sekizde ben burada böyle kalmıştım. Hatta kilit ekranım da buydu ve şimdi tekrar aynı kilit ekranı beni karşıladı. Umarım dosyalarım, uygulamalarım silinmemiştir. Hep birlikte bakacağız şimdi. Benden e-posta şifremi istiyor. Şimdi onu gireyim. Ve arkadaşlar bizi tekrar Windows ekranımız karşıladı. Gerçekten tam bıraktığım yerde arkadaşlar. Bakın ben böyleyken Windows onu yüklemiştim ve şimdi tekrar açtım ve her şey yerinde, uygulamalarım da gitmemiş. Bir bakalım klasörlerimize, bakayım programlarımıza ve hepsi cillop gibi duruyor arkadaşlar. Sadece bizi bir uyardı hani gidebilir diye ve Windows sekize geri dönmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Siz de aynı bu şekilde geri dönebilirsiniz. Ben tam bıraktığım yerden geri döndüm. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hep birlikte yapmış olduk. Hiçbir hatayla karşılaşmadım ve kısa bir sürede tekrar bilgisayarım yeniden Windows sekiz oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Farklı videolarda görüşürüz. Çekmemi istediğiniz videoyu yorum kısmından belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.